Muhacirlerle Ensar arasında kardeşlik kurulması. Allah rızası için her şeyini geride bırakıp Medine'ye hicret etmiş bulunan muhacir Müslümanlara Medineli Müslümanlar, Ensar, muhabbet ve samimiyetle kucaklarını açmışlardı. Ellerinden gelen her türlü yardımı onlardan esirgememişlerdi. Esirgemiyorlardı. Ne var ki muhacirler Medine'nin havasına, adetlerine ve çalışma şartlarına alışkın değillerdi. Mekke'den gelirken de beraberlerinde hiçbir şey getirmemişlerdi. Bu sebeple Medine'nin çalışma şartlarına ve kendilerine her türlü yardımda bulunduklarından dolayı Ensar adını alan Medineli Müslümanlara ısındırılmaları gerekiyordu. Nitekim Medine'ye hicretten 5 ay sonra Resul-i Ekrem Ensar ile Muhacir'i bir araya topladı. 45'i muhacirlerden, 45'i Ensardan olmak üzere 90 Müslümanı kardeş yaptı. Peygamber Efendimizin kurduğu bu kardeşlik müessesesi maddi manevi yardımlaşma ve birbirlerine varis olma esasına dayanıyor. Bu suretle muhacirlerin yurtlarından ayrılmalarından dolayı duydukları keder ve üzüntüyü giderme, onları Medinelere ısındırma, sonra güç ve destek kazandırma gayesini güdüyordu. Kurulan bu kardeşlik müessesesine göre Medineli ailelerden her birinin reisi Mekkeli Müslümanlardan bir aileyi yanına alacaktı. Mallarını onlarla paylaşacaklar, beraber çalışıp beraber kazanacaklardı. Resulullah Efendimiz rastgele ki Müslümanları bir araya getirmemişti. Bilakis bir araya getireceklerin durumlarını inceden inceye tetkik ederek uygun bulduklarını birbirine kardeş yapmıştı. Mesela Selman-ı Farisi ile Ebu Derda, Ammar ile Huzeyfe, Mus'ab ile Ebu Eyyub Hazretleri arasında mizaç, zevk, hissiyat itibariyle tam bir ahenk vardı.
Bu kardeşlik sayesinde Allah ve Resulünün muhabbetinden başka her şeylerini geride bırakmış bulunan muhacirlerinin iaşe ve iskan meseleleri de hal yoluna girmiş oluyordu. Ensardan her biri muhacirlerden birini evinde barındırıyor, beraber çalışıyor, beraber yiyorlardı. Bu nesep kardeşliğini fersah fersah geride bırakacak bir kardeşlikti. İman kardeşliği, din kardeşliği idi. Medineli Müslümanlar yani Ensar her şeylerini bu garip, bu kederli, bu yurtlarından uzak bulunmanın hüznünü duyan Müslümanlarla paylaşıyorlardı. Medineli biri vefat edince muhacir kardeşi akrabalarıyla birlikte ona varis oluyordu. Yine kurulan bu kardeşlik sayesinde büyük bir içtimai yardımlaşma da temin edilmiş oldu. Muhacir Müslümanlar sıkıntıdan kurtuldular. Medineli her bir Müslüman kardeş olduğu Mekkeli Müslümana malının yarısını veriyordu. Muhacir kardeşlerine karşı misafirperverliğin, cömertliğin, kadir şinaslığın, insanlığın en yüce derecesini göstermekten zevk alıyorlardı. Medineli Müslümanlar bunlarla da kalmadılar. Resulullah'ın huzuruna çıkarak fedakarlıklarını gösteren şu teklifte bulundular. Ya Resulallah, hurmalıklarımızı da muhacir kardeşlerimizle aramızda bölüştür. Ancak muhacirler o ana kadar ziraatla meşgul olmamışlardı. Ziraat işlerini pek bilmiyorlardı. Bunun için Peygamberimiz muhacirler namına Ensar'ın bu teklifini kabul etmedi. Fakat Medineli Müslümanlar buna da bir çare buldular. Ziraattan anlamayan muhacir Müslümanlar sadece tımar ve sulama işlerini yapacaklar, onlar da ekip biçeceklerdi. Sonunda çıkan mahsul ortadan pay edilecekti. Resul-i Ekrem Efendimiz bu teklife razı oldu. Tarih birçok göçe şahit olmuştur. Ama böylesine manalı, böylesine ulvi bir hicreti dışarıdan gelenle yerlileri arasında böylesine birbirlerine canu gönülden sarılma, birbirleriyle muhabbetle kaynaşma, birbirleriyle samimiyetle kucaklaşmayı o ana kadar görmüş değildi. Bir daha da görmeyecektir. Bu samimi kaynaşmadan muazzam bir kuvvet doğuyordu. Öylesine bir kuvvet ki kısa zamanda bütün Arabistan her şeyiyle onlara boyun eğmek mecburiyetinde kalacaktı. Muhacirlerin boş durmaması.
Muhacirler, ensar kardeşlerimiz bize mal mülk verdi, iaşemizi temin etti diyerek boş oturmuyorlardı. Bu imanlarından gelen gayrete zıttı. Her biri elinden gelen gayreti göstererek mümkün oldukça kimseye yük olmamaya çalışıyordu. Bunun en canlı örneği Sa'd bin Rebi'nin yaptığı teklife cennetle müjdelenen 10 sahabeden biri olan Abdurrahman bin Avf'ın verdiği cevaptır. Resul-i Ekrem tarafından birbirlerine kardeş tayin edilen Sa'd bin Rebi, Abdurrahman bin Avf'a ben mal cihetiyle Medine'li Müslümanların en zenginiyim. Malımın yarısını sana ayırdım demişti. Büyük sahabi Abdurrahman bin Avf'ın verdiği cevap yapılan teklif kadar ibretliydi. Allah sana malını hayırlı kılsın. Benim onlara ihtiyacım yok. Bana yapacağın en büyük iyilik içinde alışveriş yaptığınız çarşının yolunu göstermendir. Ertesi sabah Kaynuka çarşısına götürülen Hazreti Abdurrahman bin Avf, yağ, peynir gibi şeyler alıp satarak ticarete başladı. Resul-i Ekrem'in malının çoğalması ve bereketlenmesi hususundaki duasına da mazhar olduğundan çok geçmeden epeyce bir kazanç elde etti ve kısa zamanda Medine'nin sayılı tüccarları arasında yer aldı. Şöyle derdi: Taşa uzansam altında ya altın ya da gümüşe rastladığımı görürüm. Resul-i Ekrem Efendimizin duası bereketiyle fazlaca servet elde eden Hazreti Abdurrahman bin Avf sadece bir defasında 700 deveyi yükleriyle beraber fi sebilillah tasadduk etmişti. Hazreti Abdurrahman gibi birçok Mekkeli Müslüman Medine'de kendilerine göre birer iş bulmuşlar ve kendi ellerinin emeğiyle saadet içinde geçiniyorlardı.